Merhabalar, For Life T V Sessiz Dostlarımız programında bu hafta sizlere papağanlardan bahsetmek istiyorum. Papağanlar tropikal ülkelerden, yani Avustralya ve Afrika gibi kıtalardan Avrupa'ya, daha sonra ülkemize kadar yayılmış kuşlardır. üç yüz yetmiş tane türü var ama bizlerin en bildiği, evlerde en çok bakılan dünyanın her yerinde sultan papağanı ve Afrika papağanıdır. Onu takip eden bir diğer kuş da muhabbet kuşudur. Muhabbet kuşu da bir tür papağansı giller ailesindendir. Sultan papağanının, e, ana vatanı Avustralya'dır. on dokuzuncu yüzyıldan sonra Avrupa'ya, sonra da tüm dünyaya yayılan bir türdür. Bakımı oldukça kolaydır. Boyları yirmi sekiz otuz santim ve yirmi beş otuz sene yaşayan bir papağan türüdür. Konuşma yetenekleri on on beş kelimeyle sınırlıdır sultan papağanlarının ve bunlar da böyle daha çok ıslık sesini andıran, işte siren sesi, e, mikrodalga fırının kapanma sesi gibi böyle biyonik sesleri daha çok çıkarabilme özelliğine sahipler. Taklit konusunda son derece başarılılar. Dış görünüşlerine göre cinsiyet tespitleri kolay yapılan kuşlardandır bunlar. Erkeklerin yanaklarında düz derin bir kırmızı çizgi vardır. Dişilerde bu çizgi sarı ve kahverengiye doğru gider ve aynı zamanda bir diğer, e, ayırt edici özellik de dişilerin kuyruklarının iç kısmındaki çizgili bölge. Bu sadece dişilere has bir özellik oluyor. Bir diğer papağan Afrika papağanıdır. Ee, Afrika papağanları, e, en çok konuşma yeteneğine sahip bir papağan türüdür. Yaklaşık bin kelime kullanabiliyorlar. Bin kelimelik bir hafızaları var. Ve, e, cümleler kurabilme, kendince böyle makul, mantıklı yorumlar yapabilme özelliğine sahip bir papağan türüdür. Yaklaşık yetmiş seksen yıl yaşayabiliyorlar Afrika papağanları. Bunların cinsiyet ayrımlarını, e, daha çok veterinerler yapabiliyor. Yani o biraz daha bilimsel bir tespit gerektiren bir durum oluyor. Erkekleri konuşuyor. Kızlar, dişi olan türler çok nadir konuşabiliyor Afrika papağanlarında. yirmi sekiz otuz santim boylarında oluyorlar. Besinleri diğer papağan türlerinde olduğu gibi işte tohumlar, çekirdek, meyve ve, e, sebzeler oluyor ki papağanların bazıları etçil de olabiliyor arkadaşlar.
Ve muhabbet kuşu da Avustralya'dan tüm dünyaya dağılan bir kuş. Doğal ortamlarında muhabbet kuşları sürüler halinde yaşıyorlar. O yüzden sosyal bir yapıya sahip aslında. Seneler içinde çeşitli eşleştirmeler, işte çapraz çiftleşmeler sonucunda farklı renkler, farklı türlerde üretilmiş ve günümüze kadar gelmiş. Yavru olarak alıp beslenirse çok daha eğitimi kolaydır muhabbet kuşlarının. Yaklaşık bir ay içerisinde konuşur ve on on iki yıl yaşarlar. Cinsiyet ayrımı da yine bunlarda erkekler konuşuyor. Kızlar çok nadir konuşuyor. Cinsiyet ayrımı da şöyle yapabiliriz. Gagalarının üzerinde bulunan zere denilen bir etli kısım vardır. O etli kısım erkeklerde mavi ve laciverttir. Dişilerde ise işte daha böyle sarı ve kahverengidir. Yani bunu ayırt edici en belirgin cinsiyet şeyinde özellik olarak düşünebiliriz. Bir de cennet papağanı var. Cennet papağanının da e, vatanı Afrika kıtasıdır. Diğer bahsettiğimiz tüm aslında e, şeylerin, daha önce de söylediğim gibi bunlar tropikal ülkelerden dağılmış kuşlar. Cennet papağanının ana vatanı Afrika. Ortalama bir on on iki yıllık bir yaşama süreci var. Çok yüksek frekansta sesler çıkarma özelliğine sahiptir. Bunlar da seneler içerisinde çapraz çiftleştirmelerle farklı renklerde üretilmiş, fazla konuşmayan ve muhabbet kuşlarıyla çok sosyal böyle yaşayabilen, birlikte yaşayabilen bir papağan türüdür cennet papağanı. Bunlar da aynı şekilde meyveler, sebzeler ve tohumlarla beslenirler. Papağanların beslenmesi kafeslerinde iki mama kapları olmalı. Bunlar bir tanesinde yem, bildiğiniz pelet yemler, diğerinde ise sebze ve meyveler olmalı. Bunun ölçüsünü şöyle ayarlamak lazım. Besin düzenine, besin dengeli bir beslenme olayına dikkat etmek için. Gevrek ve tohumları, tohumlar günlük ihtiyacın yüzde ellisi, sebzeler yüzde kırk beşi, yüzde iki nokta beş meyveler ve kalan iki nokta beşlik kısımda yemişler. Çünkü arkadaşlar meyve, işte papağanlar meyve yer, doğru meyve yer ama günlük meyve ihtiyacı bir yüzdelik dilim içerisinde işte siz verdiğiniz tohumun gevrek yüzde elliyi oluşturacak, sebze yüzde kırk beş oluşturacak, meyve iki nokta beş oluşturacak. Yani çok seviyor diye, onlar onu yiyor diye çok fazla vermek sakıncalı değil. Aksine onlar için hayati risk taşıyan bir şeydir. Çünkü meyvelerde sakaroz ve glikoz bulunur. Bunlar onun için çok sakıncalıdır, çok zararlıdır. Mesela muz verebilirsiniz. Muz çok severler ama haftada iki veya üç sefer minik ölçüsünde vermeniz gerekiyor.
Bunun dışında besleme yaparken dikkat etmemiz gereken nokta tohumlar. Her gün kontrol etmemiz gerekiyor. Çünkü papağanlar tohumlarını, yani yedikleri yemlerin tohumlarını yemek kaplarına bırakırlar. Siz baktığınızda tohum var gibi, yemleri dolu gibi görürsünüz ama aslında içleri boştur. Yani bunu, özellikle buna dikkat etmek gerekiyor. Verdiğimiz sebzeleri günlük olarak vermemiz gerekiyor. Yani onun günlük değiştirilmiş olması gerekiyor. Bayat, bozuk, beklemiş gıdalar onlar için yine sakıncalı. Bunun da değiştirilmesi gerekiyor. Tıpkı diğer evcil hayvanlarımızda olduğu gibi sularını sürekli değiştirmemiz gerekiyor. Bu da aynı şekilde çok önemlidir. Bunlar detay gibi görünen ama hayati risk taşıyan şeylerdir. Yani üç günlük bir meyve yedirilmez. Meyve seviyor diye çok fazla verilmez. Çekirdeği de çok sever mesela ama çekirdekte yağ oranı çok fazladır. Mineral çok düşüktür ve zarar verir. Ee, şöyle söyleyeyim. Avokado kesinlikle verilmez. Yoğurt verebilirsiniz ama süt ve süt ürünleri kesinlikle papağanlara verilmez. Maydanoz ishal yapabilir. Sebzedir ama maydanoz verilmez gibi, ki avokadonun özellikle altını çiziyorum. Çok sakıncalıdır. Çekirdek seviyor denilir ama çekirdek de aynı şekilde daha e, kontrollü verilmesi gerekir. İşte darı, kabuksuz yulaf ezmesi onların en sevdiği şeylerdir. Kuş yemi, şalgam tohumu karışımı yapabilirsiniz veya piyasada onlar için özel olarak hazırlanmış gıdalardan da alabilirsiniz. Papağanlar sebzeleri sever, meyveleri sever dedik. Hububatları da çok sever papağanlar. Ee, özellikle kırmızı mercimek ve nohutu haşlayarak veriyoruz. Yani ıslatılmış veriyoruz, şişirilmiş veriyoruz bu tip gıdaları. Ee, brokoli, enginar verebilirsiniz. Bu da yine onları besleyebileceğiniz sebze grubu arasına giriyor. Yani sebzeler, e, bakliyatlar, işte bazı türler ki kendi aralarında ayrılar, o aldığınız cinse göre de değişir. E, hayvansal bir takım şeyler de yiyebilir. Et yiyebilir mesela, protein yiyebilir ama hayvansal yağ vermemeniz gerekiyor. Şeker ve çikolata kesinlikle verilmemesi gerekiyor. Yani sizin masumane uzattığınız bir parça işte çikolata, çok seviyor ya dediğiniz, verdiğiniz o bir parça bisküvi onlar için çok ciddi problemlere sebep oluyor. Tuz kesinlikle vermiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi onlar için asla olan gıdalar tuz, şeker, avokado, süt ve maydanoz. Maydanoz çünkü ciddi bağırsaklarında bozukluk yaratır. Papağan baktığınız kafesin özellikleri kanatlarını çırpabileceği kadar, rahat oyun oynayabileceği kadar, çünkü salıncak da koyacaksınız içine papağan salıncağı geniş olmalı. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Kafeste olması gerekenler iki işte mama kabı, düzenli olarak değiştirilen su kabı, bunun dışında işte yani yemlik, suluk, E, papağan gaga taşı, bu hem gagasını törpülemesi hem de mineral ihtiyacını gidermesi için önemli. Kalamar taşı, biliyorsunuz o kalamarların üzerinde kaşık şeklinde çıkarılan şey vardır. Bunu doğal olarak siz de hani bulabilirsiniz de alabilirsiniz de. O da onların ciddi bir kalsiyum ihtiyacını aynı zamanda giderecektir. Kuş kumu alabilirsiniz. Kuş kumu da biliyorsunuz kuşlarda sindirimi kolaylaştırmak için önemli, hayati bir değer taşıyan bir şeydir. Bunu da ihmal etmemek gerekiyor. Bunun dışında da salıncak ve oyuncak. En çok sevdiği, onu mutlu edebileceğiniz bir ortam bu şekilde oluşturuluyor. Dediğim gibi kafesin büyüğü, ebatlığı ve içinde olması gereken bu şeylere dikkat ettikten sonra mutlu mesut yaşayacaktır. Bir de papağanlarla ilgili çok önemli olan e, tırnak bakımı konusu. Çünkü biliyorsunuz papağanlarda tırnaklarla yaşanan bir kırılma veya bir sorun onlar için e, yine hayati bir risk taşıyabiliyor. Çok önemli bir durum. E, ayda bir tırnak bakımlarını yapmanız gerekiyor veya işte e, iletişim halinde olduğunuz veteriner hekimden destek alabilirsiniz veya işte tırnak kesen pet kuaförler vesaire de ilgilenebilir ama siz de e, evcil hayvanlarınızın tırnaklarını rahatlıkla kesebilirsiniz. Canlı bölgeye gelmeden işte bir ışıktan yardım alarak bakımını yapabilirsiniz ki bu sadece papağanlar için değil, özellikle evde kedi besleyen veya küçük ırk köpek besleyen insanların da bilmesi gereken, maalesef çok acı tecrübelerden sonra bazılarının bilip öğrendiği bir durumdur. Küçük dostlarımız özellikle kış aylarında radyatörlerle çok daha fazla yakın bir temas halinde olurlar. Gider çıkar otururlar üstüne. Eğer tırnakları çok uzunsa takılıyor arkadaşlar. Araya giriyor, takılıyor ve bunlar da çok ciddi ev kazalarına sebep oluyor. Kiminin tırnağı sökülüyor oradan, kimisi asılı kalıyor, sahibi panik halinde. Yani bunlara dikkat etmek lazım. Sadece papağanlar değil, hazır yeri gelmişken evde baktığınız kedilerin ve yavru özellikle köpeklerin tırnak bakımları çok çok önemli. Bir yerlere takılması açısından. Nedir bunun ölçüsü? Elinizi şu şekilde yaptığınızda pati olarak kabul edin. Altında bulunan yastıksı dokuyla yere basması gerekir bir kedinin. Eğer tırnaklar çok fazla uzadıysa ne oluyor? Bu sefer yürürken aslında yastıkçıkların üzerine basması gereken pati tırnaklarının üzerinde yürümeye başlıyor.
Ve bu zamanla tırnak köklerine bir uyguladığı baskıdan dolayı tırnak köklerinde oluşan rahatsızlığa sebep oluyor. Nedir? İşte yaralanma gibi düşünün veya tırnak köklerinin iltihaplanması gibi düşünün. Bazılarına mesela patilerine daha dokunduğunuz zaman bağırırlar, hırçınlaşırlar. Çünkü orada bir acı vardır. Çok uzayan tırnakların içeriye doğru batması rahatsız eder onları. Patilerinin, yastıkçıklarının üzerine artık basarak yürümeyi bırakmış, tırnaklarının üzerinde yürümeye başlamıştır. O yüzden bunlar çok önemlidir. Hani e, doğada bunları kendileri e, işte bir yerleri tırnaklayarak, törpüleyerek vesaire yapabiliyor ama biz evimize aldığımız zaman bunlara lütfen özellikle çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bunları kendilerinin içgüdüsel olarak yapabilecekleri bir ortamda tutmuyoruz artık. Evimize almışız. O yüzden lütfen tüm e, sessiz dostlarımızın, evimizde baktığımız sessiz dostlarımızın sağlık ve hijyen konusuna, bu besleme konusundaki hijyene ve tırnak bakımına çok önem verelim. Ve kanalımıza abone olup bildirim çanlarını açmayı ve sevdiklerinizle kanalımızı paylaşmayı unutmayın diyorum. Ekranlarınız aydınlık olsun.